Evet arkadaşlar, herkese hayırlı bir gün diliyorum. Bugün günlerden salı, Temmuz ayının son günü. Güvercinlerimize çıktık, uçuruyoruz. Biraz işimiz vardı, kuşları uçuramadık. Anca bu saatte uçurabildik. Dün değil evvelsi günü miski baskayı kaçırdık. Miski baska da gitti. Erkek marka vardı ama kuş güzel olduğundan dolayı kimse aramaz, sormaz. Güzel kuşu kimse, hiçbir kuşçu arayacağını zannetmiyor. Evet, kısa bir video çekelim dedik. Yani o kuş kaçmasaydı o kuştan ayrı bir tür üretecektik ama maalesef kaçırdık kuşu. Güzel bir kuş gitti. Evet, yavrular falan tamamen sisteme, gruba girdiler. 3 tane mavi baskı oldu uçan. Aslında ben renkli baskı yapmak istiyorum ama işte diğer baskaları hep kaçırıyoruz. Maalesef. Bir tane posta gibi bir kuş uçuyor. Ama o da inmesi mümkün değil. Evet, pervaneyi de kapamadık. O yüzden kuşları uzun süre uçurmayacağım. Dönmediği zaman sıkıntı yok. Döndüğü zaman sıkıntı. Beyaz postaların da yavrusu çıktı yeni. Ona da baska yumurtası koyduk. Evet, güvercin sevdamız devam ediyor. Evet, İdris başta bize yine hediye 3 tane kuş verdi. 2 sarı, bir tane arka tepe Trakya, farklı bir kuş. Onları da paylaşacağız.
Evet, güvercinlerimiz böyle arkadaşlar. Diğer 4 tane var. Onları da yakın zamanda uçuracağız. 4 tane baskamız. Onları da paylaşmıştım. Aman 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 baska. Oraya girdim mi sıkıntı. O yüzden pervane döndü mü uçurmak istemiyorum. Kapatmayı da unuttuk. Sıkıntı. Evet. Akşam olunca serinde güzel uçuyormuşlar. Evet, güvercinleri açalım. Uçmasınlar. Pervane dönüyor. Sıkıntı.
Evet, güvercinleri hemen açtık, indiler. Evet. Arpa attık kuşlara. Evet. Albaskamızı da uçuracağız. Ama onu çok fazla uçurmayı düşünmüyorum. Şu albaskayı. Yavru almayı düşünüyorum ondan. Ama nasip tabii ki. Allah nasip ederse. Evet, bu çirkinler de büyüyorlar. Anne baba çakmaklı posta ama yine mavi posta atıyor. Nedenini bilmiyorum. Demek ki soyunda var. Evet. Bunları da uçuracağız. Anne baba çok sağlam. Bir hafta sonra yeme düşer diye tahmin ediyorum. Bayağı maşallah iyi baktılar. Hayırlısı artık. Yani postalarda benim favorim çakmaklı posta. Evet arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Güvercin sevdamız devam ediyor. Üretime devam diyorum.